Merhaba. Şu an saat ona geliyor. beş dakika kalmış. İlk dersim bitti. Yaklaşık bir saat on dakika sürdü. Ben geç uyandığım için derse geç kaldım bir on beş dakika. Şimdi yatağımı falan toplayacağım. Etrafı biraz toparlayacağım. Elimi yüzümü yıkayacağım. Sonra kahvaltı için bakacağız. Çamaşırları katladım. Şimdi beyazları yıkayacağım. Hava güneşli, güzel. Yani yıkamak için uygun bir zaman. Şimdi de kahvemi ve yulaf ezmesi yapıp yiyeceğim. Ve onu yerken bugün çalışacağım derslerin planını yapacağım. Şimdi masama geçtim. Müzik dinlerken kitap okuyacağım. Bir yandan da yulafımı yiyeceğim ve kahvemi içeceğim. Okuyacağım kitap bu. Mimarlık yüz bir diye bir kitap. Bunu kitap vlog videosunda da göreceksiniz zaten. Şimdi okumaya başlıyorum. Evet, saat bir buçuk oldu ve ben daha hiç ders yapmadım. Ve kitabı da maalesef ki okuyamadım. Hatta yulafımı bile bitirmedim. E, muhtemelen bunu dökeceğim.
Tabletin de şarjı bitmek üzere. Şarja takmam gerekiyor. Saat dediğim gibi bir buçuk oldu. Şimdi kalkıp çamaşır sereceğim. Sonra da tost yapacağım kendime. Tost ve çayımı alıp masa başına geçeceğim ve ders planı yapacağım. Çalışma saatleri ayarladım. Şimdi başlayacağım. Saat beşe kadar, yani dört elliye kadar. İlk dersim bitti. Dersin kaydını dinleyerek kitaptan takip ettim ve önemli yerlerin üstünü çizdim. Tüm notları not almak istesem herhalde bir ömür sürer. Zaten hoca da not almayın demişti ama ben ilk kısımları not almıştım. Muhtemelen not almadan devam ederim. Bolca okuyarak, çünkü gerçekten not almaya kalksam bir ömür sürer yani. Evet, oldukça fazla yoruldum. Ders süremden daha fazla çalıştım. Şimdi yapacağım şey bu yarım saat sürede sobayı yakmak ve çamaşırları toplamak. Bu yarım saatte biraz daha dinleneyim. Sonra iki saat daha çalışacağım. Yakalım mı bebeğim sobayı?
Buradaki bir sayfayı buraya geçirdim. Şöyle iki buçuk sayfa tuttu. Şimdi on dakika ara vereceğim ve daha sonra da Türk Dili dersine çalışacağım. Dersim Türk Dili değilmiş, İngilizceymiş. Bir saatten fazla çalıştım. Şöyle yedinci haftanın ve sekizinci haftanın videolarını izledim. Biraz not aldım. Biraz ara vermek istiyorum. Daha sonra bilgisayar ödevimi yapmaya başlayacağım. sekiz yüz abone olduk. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Ben günlük olarak bir soru çözüyorum. Bu hedef videomda anlattığım şey. Şu anda on birinci gündeyim. Dün onuncu gündeydim ve soruyu çözdüm. Şimdi de on birinci gündeyim ve bu soruyu çözeceğim. Çözdüm. Aslında uzun göründüğüne bakmayın. Çok kolaymış. Şimdi de sol elle yazı yazacağım. Mısır yaptım şöyle baharatlı. Bardak mısır. Meyve doğradım. Saatte ona geliyor. Oturup biraz ödevimi yapacağım. Şöyle bir saat falan hiç yoktan çalışayım. Ödevle ilgili biraz bakındım ancak pek bir şey yapamadım. Mısır da yemedim, meyveyi yedim zaten. Şimdi bir on birde uyusam aslında süper olur. O yüzden hemen hızlı okumayı yapayım. Ardından da geometri ile ilgili bir bilgi not alacağım. Bitki çayı için bardağımı ayarladım. Biraz su doldurdum. Bu minik kızım da burada çuvalların içinde. Neden burada bilmiyorum ama buraya girip yatmayı seviyor. Günaydın. Bugün hava çok soğuk. Üşüyoruz. Nane mamasını yedi şimdi ve elektrikli sobayı yaktım. Onun ısınması için. Şöyle saat on bir gibi falan sobayı yakarım. O zamana kadar elektrikli açık kalacak. Bakkala gidip ekmek aldım. Ve kendime şöyle sandviç yaptım. Bir de çay yaptım. Dersime on dakika kalmış. O on dakikada bunları yiyip biraz oturacağım. Daha sonra derse gireceğim. Dersten sonra da kahvemi yapıp ders çalışmayı planlıyorum. Şimdi ders çalışacağım. Sandviçin bir parçasını yedim, bir parçası daha duruyor.
Orta Doğu'ya gitti İslam dünyasında ve geri döndü. Bunlar bakın daha kaleden çıkmaya korkan adam Orta Doğu'ya gidip İslam
Ders esnasında burada olduğu için kokusu sürekli burnuma geldi ve canım çok çekti. Şimdi hızlıca kahvemi hazırlayacağım. İnkılap dersinde üçüncü haftanın tekrarını yaptım. Gayet güzel geçti. İkinci haftada biraz sıkıntı yaşamıştım. Onu daha sonra tekrar edeceğim. Duşa girdim, çıktım ve şu an dersim var. İngilizce dersimi açtım. Şimdi dersi dinlerken bir yandan da masamı düzenleyeceğim. Masamı düzenledim. Bu şekilde oldu. Ben açıkçası beğendim. Şöyle yakından göstereceğim. Noodle pişirdim. Bu mantarlı ve pırasalı bir noodle. Ayrıca içinde mısır da var. Derse geçtim. Çay yaptım. Yemeğimi yedikten sonra saat sekiz oldu. Ee, bayağı bir oyalandım. Şimdi eksik derslerimi tamamlamak için üç saat çalışacağım. Saat on bir gibi bitirip yatmayı planlıyorum. Ödev gene kaldı. Şimdi hızlıca dersimize çalışalım. Şöyle dersi dinleyerek notlar aldım ve önemli yerleri çizdim. Hocanın üzerine bastırdığı yerleri, sadece oraları çizdim. Ve önemli yerleri bakın bu şekilde yazdım. Şurada çaylar var. Şöyle papatya çayı. Şimdi bundan içeceğim. Zaten bundan sonraki dersten sonra yatacağım. O yüzden sıkıntı olmayacaktır. Bu çayı bana erkek arkadaşım göndermişti. Dersim bitti. Saat on bir buçuk oldu, hatta geçiyor. Çok uykum var. Çok yoruldum. İyi geceler.